Herkese merhaba arkadaşlar. Avon uygulamamıza giriyoruz. Temsilci adımızı ve şifremizi girdikten sonra bizden 4 haneli şifreyi istiyor. Şifreyi kaydettikten sonra Avon Kampüs'e giriyoruz. Avon Kampüs'te de hemen yukarıda arama butonunda Avon İlk Adımlar oyunumu oynayacağız. Hemen buraya ilk adım yazdığım zaman gelecek. Bir boşluk bırakıyoruz, pardon. Avon ilk evimde ilk adımlarıma tıkladım. Lütfen aşağıdakini seçelim, olur mu? Avon evimde ilk adımlarım. Alttakini seçtim. Şimdi bizi oyuna gönderiyor. Eğer internetiniz daha hızlıysa daha çabuk bitecektir. Şu anda yağmur olduğu için internetim çok yavaş. Dersi başlat diyorsunuz. Hemen ortada, görselin altında dersi başlat. Başlat dediğiniz zaman devam diyoruz. Sizi çok güzel bir odaya getirecek. Şimdi kaç adet salonumuzda obje var diyor. Bu oyunu bana oynatmayacak. Çünkü ben daha önce bu oyunu oynadım. Şimdi burada 4 tane obje var. Size küçük bir örnek vereceğim, ipucu vereceğim. Hemen sağ tarafta koltuğun üzerinde bir fatura var. O faturaya tıkladığınız zaman hemen bir sayfa açılacak. Oradan size detaylı bilgiler verecek. Şimdi buradaki 4 objeyi bulduğum için beni ileriye atıyor ve atarken de sesli olarak çok güzel bilgilendirmeler yapıyor. Arkadaşlar böyle 4 tane oda var. Bu odaları geçtiğiniz, tamamen sonuna kadar bitirin lütfen. LA 1-3'ünü yaşayan temsilcilerimiz buradan 65 avon para kazanacaklar. 65 avon paraya ise 2 tane parfüm alabilirler arkadaşlar. Bakın 65 avon para kazanıyorsunuz. LA 1-3 temsilcilerimiz bu oyunu bitirir, tamamlat. Daha sonra paylaşım yaparsanız 65 avon para kazanacaksınız ve karşılığında da 2 tane parfüm kazanacaksınız. Tabi bu tarafta kazandıran dijital ipuçları sesli şekilde konuştuğu için mikrofon kulaklığımda, o yüzden karışmalar oluyor sesimde, kusura bakmayın. Çok güzel bilgilendirmeler olacak. Avon hakkında her şeyi buradan öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Mutlaka bu oyunu tamamlayalım ve bitirdiğinizde paylaşım yapmayı unutmayalım. Öpüyorum hepinizi.